Simyacıdan selam, kimyayı parçalamaya devam. Güzel kardeşim, saf su yirmi beş derecede elektriği iletir mi?
İletmez.
İletir kardeşim ama azıcık iletir. Neden biliyor musun? Su kendi kendine hidrojen ve hidroksit iyonlarına ayrılıyor. Biz buna suyun otoiyonizasyonu diyoruz. Bu iyonlarla su denge halinde. Denge halinde bu değerler ne? Hidrojenle hidroksit on üzeri eksi yedi değerinde.
Yedi.
Peki biz buraya hidroklorik asit eklersek asit olduğu için ortama ne iyonu verecek?
Hidrojen.
Hidrojen iyonunun derişimi ne olur?
Artar.
Hidrojen derişimi arttı. Peki bu ne reaksiyonu? Denge.
Denge.
Denge reaksiyonunda ben hidrojen derişimini arttırırsam denge hangi yöne kayar?
Girenler.
Girenlere kayar. Hidrojen derişimi ondan dolayı ne olur? Biraz azalır.
Azalır.
Aynı şekilde hidroksit derişimi de ne olur?
Azalır.
Son tahlilde asit çözeltisinde hidrojen iyonunun derişimi on üzeri eksi yediden ne? Büyük.
Fazla.
Hidroksit derişimi on üzeri eksi yediden ne?
Küçük.
Kimyayı parçalamaya devam. İşiniz rast gelsin.